Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu sizlerle Shadow Fight iki videosunun yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra Shadow Fight iki çekmeye karar verdim. Hemen isterseniz oyunumuza başlayalım. Oyunumuza başlamadan önce like atmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hemen indirelim. En son hatırlıyorsunuz ki e, gölgeler kapısından geçtik. Titanmeyi aldı. Ara döneme girmiştik. Sesi biraz kısalım. Hemen o sahneyi bir daha izleyelim sizlerle birlikte. Ara döneme gelmiştik. Gölgeler, gölge kapısını yenmiştik hatta. Sonra Titania'yı aldı. Biz de mecbur kilidi açmak için geri döndük. Ön isterseniz başlayalım. Bazı atıştırmalıkları almayı denedim. Ancak paramı yüzüme fırlattım. Sanırım artık platin paralar kullanımda. Hmm. Hemen becerilerimiz artmış. Bölge, bölge kapılarını kapat. Bir daha açacağız. Silahımızı hemen yükseltelim. Altın bacak kalsın. O kunay daha iyi ya. Ben onları da yükseltelim kısaca. Tamam, devam ediyoruz. Ne yapıyorsun? Aklını mı yitirdin? Hemen başlıyoruz. Şiinle. Bu videoyu da özel kaç like attım biliyor musunuz? Arkadaşlar kaldığımızdan devam ediyoruz. Video kesilmiş. Ben yeniden başlattım. Bir cümlemi bitireyim. Bu videoya özel on iki like, on iki like atıyorsunuz. on iki like gelirse Shadow Fight iki serimizin daha gelecektir. Haberiniz olsun. Video kesilmiş. Kusura bakmayın. Ben oradan birleştireceğim. Biraz kısalım. Bu iyi. Sesini duysun. Biz daha atana kadar.
Allah Allah. Hah, yani sonunda ya. İğne. Güzel. Devam ediyoruz şimdi. Bu neydi? Ha, hayalet hayalet. Bazen isimlerini unutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ondan sonra Zip, ondan sonra Leon X. Bu, bu YouTube bu, bu aralar sapıttı arkadaşlar. Neden derseniz videoma siz, ben sizden on like, on like istemiştim. on like'ı siz iki saat içinde attığınız için teşekkür ederim. Ertesi gün baktığımda o like'lar gitmiş. Nedense anlamadım. Yani bu YouTube anlamadım gitti arkadaşlar. Neden böyle bir şey sorunsuzluk yaptı? O kadar like'larım gitti ama ben like geldiği için açarım normalde. Siz bana her teşekkür ederim. İstediğim like atıyorsunuz. Ben de sizden bu videodan on iki like istedim. Gelirse serimizin devam, devam gelecek haberiniz olsun. Brawl Stars serisini de düşünüyorum yani. Gelebilir bugün içerisinde. Oo, tek attık, güzel. Brawl Stars serisi bu bölüm bu yani bugün içerisinde gelebilir yani. Saatimiz kaç şu anda? on kırk beş mi geçiyor? dört beş gibi YouTube'a yayınlanır. Bir de ben bunları ben mobil veri üzerinden geliyorum yani kendi internetimden, kendi inter-, internetimden gönderiyorum. Biliyorsunuz Wi-Fi yavaş olduğu için hemen yirmi dakikada mobil veriden on dakikaya da değişiyor. En fazla bir saat arkadaşlar. Wi-Fi mesela iki saat üç saatte gönder anca. İnternet hızına göre bağlı.
Ya da sizinle bir sürpriz seriyle karşınızdayım arkadaşlar bilgisayardan. Yeni bir seri başlayacağız. İsmini buradan söylüyorum hemen. Return to Castle Wolfenstein. iki bin bir yılı çıkma oyun. Ah, onun sesi, Titan'ın sesini hala kafamda duyuyorum. Bu Rush'ın gücü ne olduğunu anlamıyorsun. Hepimizi mahkum ettin. Mühür yıkmak için Armitian. Sonra. Ha. Ha, etapları yapmamışız. Maymun. Yıldırım harekatı. Güzel. Balıklarını kırdı. Yeni bir Türklere bir çözüm bulmalı arkadaşlar. O kadar like'larımız boşuna gidiyor. Güzel. Devam ediyoruz hemen hızlıca. Kadife. Arkadaşlar dediğim gibi az önce de söyledim. Return to Castle Wolfenstein iki bin bir yılı çıkma oyun. F F S oyunu. Güzel, tavsiye ederim. Onun da videosunu çektiğim zaman açıklamadaki linkten vereceğim. Oradan indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Kendisini severek oynadığım oyun. Onu da bu, bugün ya, ya Brawl Stars gelecek bugün videosu ya da Return to Castle Wolfenstein. Bakalım, belli olmaz. Belki Brawl Stars gelir, belki Return to Castle Wolfenstein gelir. Vallahi. Vurture. Güzel, fast track.
Vay öyle mi? Bitti. Güzel geldik ilk yardımımıza. Güzel. Büyümüzü ona tek attık. Ha, hızlıca şu kask miğferimizi yükseltelim. Altın bacak. Hemen. Hızlıca devam ediyoruz arkadaşlar. E, İran demir. Türkçe karşıtı. Güzel. Güzel. İlk roundumuzu hızlıca ve kolay aldık. First strike'ı biz yapıyoruz. Bunlar kolay ya. Daha zorlarını getir mesela. Titan'ı getirin. Ya da Şagun'u getirin. Ne bileyim. Böyle ezikleri getirmeyin bana. Thor. Oğlum kılıcı mı oluyor lan? Ay. Tamam başlıyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine beni oyundan attı. Ve ben buradan devam, et, devam ediyorum. Video nedense kapandı. Ben de balkondayım arkadaşlar, bir daha söyleyeyim duymayanlar için. Annem de yemek yapıyor. O yüzden ses olmasın diye balkona geçtim. Bir de neden kesildi anlamadım.
Güzel. iki milyon da buradan. Ok. Kaga. Rogi. Lan. Hı. Allah sana. Of, ne kafa attım tekmeyle bacağına. Hemen devam ediyoruz hızlıca. Fiant. Şimdi kaskı Hermit'e benziyor Milf'e. Allah Allah. Oğlum sen bana, sen beni çıldırtacak mısın? Allah sana. Sana şimdi böyle. Of. Ne koydum be. Ah sana. Evet, son dövüşümüze geldik. Siyar. Aa, bu Hermit'in bölümünden değil mi? Neden bunun ne işi var burada bunun?
Ben onu seher seher diyorum arkadaşlar. Nedense anlamadım. Güzel, ilk roundumu yine hızlıca aldık. Ha, on iki saniyede aldık arkadaşlar. Pardon, on beş saniye, özür dilerim. Öyle mi? Of, ne vurdum ama tekme. Yine hızlıca aldık diyebilirim. Hemen bunları da alalım. Oha. beş yüz round içinde ilk vuruş ben yapmışım. Vay be. Helal olsun bize o zaman. Ha, şunu da hızlıca yükseltelim. Çukur ustası. Bunu alacağım lan hadi. İkinci kanatı. Şunu alacağım ya. Akunay. bin bir. bin yedi. Neymiş? Vay. Gerekmez. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Devam, devam etmeyeceğim. Bir dahaki bölümde devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok çok, çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.